Şafii ve Hanbeli mezhebine göre kişi çıplak el ile ön avretine dokunursa abdesti bozulur. Şafiilerde avuç içiyle dokunsa bozulur, dış tarafıyla dokunsa bozulmaz. Ama Hanbelilerde nasıl dokunursa dokunsun iç ve dış aynıdır, abdest bozulur. Kadınlarda ise yine Şafii ve Hanbeli mezhebine göre kadın avretin iç tarafına dokunursa kendi eliyle abdesti bozulur. Hanefi mezhebine göre ister erkek kendi avretine dokunsun, ister kadın kendi avretine çıplak elle dokunmasıyla abdest bozulmaz. Ama bunların abdest alması sünnettir. Ayrıca dört mezhebe göre erkeğin çıplak elle yumurtalıklarına elini değdirmesi, kadının da dudak avretinin dudak kısmına değdirmesinde abdest bozulmaz.